Hepinize GOLDGames'ten merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Minecraft oynuyoruz. Şöyle vurayım kendisini. <laughs> Neden olmasın çünkü. Sesim gelmiyorsa alt yazı koyabilirim çünkü yaklaşmamışım mikrofona. Neyse, bugün Minecraft oynuyoruz. Normal Minecraft. Normal Minecraft. Yok o Roblox'u boş. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz Survivor'a girdik. Komut bilginiz var ama komut kullanmayacağız. Gel odun kırmakla başlayalım. Sabahtan beri bu işi yapmakla uğraşıyoruz. Yapamadık. Bu arada çok uzun zamandır yokum YouTube kanalında. Tamam yapmayacağım abi. <laughs> Tamam. Yağız, arkadaşım Yağız şu anda sesi gelmiyor. Bir şey oldu herhalde. Evet, şu anda geliyor. Arkadaşlar şimdi bu odunları güzel çevirelim meşe kütüğüne. Diyorum ki yani ben genellikle böyle normal ev yapmayı sevmiyorum ama ağaçlı bir yerde hiç doğmamışız yani. Ağaç yok. Etrafta ağaç yok. Yani neyse konumuza dönelim. Gel Yaz bu arada sen de. Yaz gel buraya gel. YouTube'da çekmeme nedenim yani bilgisayar bekliyorum. Bilgisayar Allah Allah pardon. Bilgisayar bana mı vuruyorsun sen? Bilgisayarı bekliyoruz arkadaşlar. Bilgisayar geldi ama ondan sonra sınavlar mınavlar başladı. Ondan sonra işte çekemedim. Sonra vakit buldum. Böyle bütün ekipmanlarımı hazırladım böyle. Bilgisayarı indirdim başladım. Çok boş konuştum bence. Hadi Yaz ev yapalım. Bu Survivor birinci bölüm olacak. Eğer devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yaz bu arada yine konuşamıyordu. Neden oluyor bilmiyorum. Muhtemelen Yaz konuşamıyor.
Konuşma. Ben
Geliyor gidiyor arkadaşlar. Onun bir bilgisayarında sorun var. Chat'e yazabilir o. Eğer bir şey önemli bir şey diyecekse. Ama merak etmeyin, kısa bir şey içinde bu sorunu çözeceğiz. Arkadaşlar Minecraft çekiyorum şu anda. Roblox da gelecek ve farklı bir oyun daha gelecek. Önceden şey yapmıştım böyle. Roblox'tan farklı bir oyun ama Roblox'tan daha farklı oyunlar çekmeyi düşünüyorum. Minecraft. Söyleyeyim hadi. Valorant. Bilmiyorum internetten belki arkadaşlarım toplayıp Gartic Puan falan, Gartic IO falan onları girebiliriz. Yani öyle. Siz de yorumlarınızı aşağı yazın, böyle <laughs> paralı olmasın. Ama ücretsiz olacak oynayabileceğimiz güzel bir oyunu söyleyin. İşte arkadaşlarımızla da oynayalım. Sana kaç tane odun var Yaz? Çete yaz.
Tahtası hatta.
Odun değil de 24 tane tahta var. Ben çevirdim.
4 tane tahta var bende. Bir
Ben hala odun kazıyorum bu arada.
stack var. Ben şimdi bir tane çalışma masası yapıyorum. Tamam.
Neredesin sen sahip? Ben şu an kazıyorum. Bu arada arka tarafta çok yemek vardı. Yemekleri oradan depolayak bence.
Tamam, sen depola, ben ikimize. Kazma mı yapayım, balta mı yapayım?
Kazma mı yapırsın? Bence kazma direkt madene inek.
Tamam. Ya böyle yap.
Ben ya da şey, ben balta alayım. Hayvan avlarız. Açlık sıkıntı olmasın yeter. Ben de çubuk yaptım. İnşallah kırılmaz çünkü
Ben sana yaptım bir tane balta, al. Sen kendine yaptın mı?
senin olsun. <laughs> Bu arada zaten burada domuzlar başlıyor hemen.
Kendimce bir şey deniyorum arkadaşım. <laughs> Yani kendimce bir şeyler deniyorum. Fazla takmayın kafanıza.
Bu ikimiz de farklı görevler yapıyoruz.
Yeni editler öğrenmek istiyorum. Böyle daha iyi videolar çekmek istiyorum. Daha iyi editler. Ve sizleri de mutlu etmek istiyorum. Artık hep video çekmek, yani hiç ara vermeden video çekmeyi düşünüyorum. Yaz tatiline geliyor. Yaz tatilinde full video çekeceğim. Hem yaz olacak hem farklı konuklarımız olacak. Farklı konuklarımızdan biri konuşamayacak, biri konuşacak. Yani öyle.
Evet.
Koyun avlayalım. Yatak yaparız.
Evet. Koyun. Hayır, bu arada şey de bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Burada arı kovanı var.
Ne yapalım arıları, sal arıları.
Hayır. Bundan yemek çıkmıyor değil mi? Ha, neyse.
Zombi sesleri geliyor.
Yer altından büyük ihtimal mağaradan.
Bir koyun kesemiyor ha.
Çok da var. Evi nereye yapacağız?
Ha? Ne dedin?
Evi nereye yapacağız? Uygun bir yer.
Ay! Arıya bulaşma, sokarsın.
Ha, aferin. Aferin. <laughs> Arkandan gelecek. Öldürdü. Aa, bana geliyor.
Arı kovanını kır çabuk.
Ben şu ara gitse kıracağım. Ayrıca kazmam yok ve koşamıyorum. Meyve çubuğunu öldürdüm. Açım. Bekle, yemek yiyorum.
Lan tavuk kaçma. Tavuk yiyeceğim akşama.
Kaç yünün var? Kaç yünün?
3 tane beyaz yünüm var. Ben kendime yatak yaparım, sana kendine yap. Ay pardon pardon pardon.
O yüzden şey diyeceğim. Artık iki tane daha koyuna ihtiyacımız var.
Bir ev yapalım hemen. Ev yapalım, ev yapalım, ev yapalım, ev yapalım.
Ev yapalım. Ölmeyelim. Ama koyun.
Sen git koyun abla, ben ev yaparım.
Ay, tamam pekala.
Şimdi daha uzun olsun ya.
Burada domuz var. Hiç koyun yok.
Bu arada ev yapma becerim sıfırdır, haberiniz olsun.
Oha. Burada bu kaç koyun var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 koyun. Bir imposter. Onu öldürmeyeceğim.
Dın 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 dırızın.
Imposter'da baltam kırıldı.
Bence şunları kırayım.
Buraya ekle. Ben yarım saatte geleceğim büyük ihtimal.
Keseriz, bir şey olmaz.
Şimdi ben aç bir şekilde seni arayacağım değil mi? Bu gece.
Eğer koyun bulduysan yat uyu.
5 tane koyunum var. Ama 5 tane yünüm var. <laughs> Ev güzel ama önce bu uyuyalım bence. Crafting. Sen yatak yaptın mı harbi?
Yok yapmadım, yapacağım birazdan. Sen de mi crafting yaptın?
İki de hemen şey yatak yapak da. Şu an bende yatak var, sen yaparsın diye. Ya ben uzakta balta yapmak için yaptım. Haberin olsun. Benim ben şimdi yatağın yataksız giremezsin.
Yatağım var ki.
O zaman koy.
Bir dakika. Bu arada sesim gelmiyorsa alt yazı ekleyebilirim. Hiç sorun değil. Şimdi burası benim bölmem.
Tamam. Burası da benim bölüm.
Kendime bir tane sandık yapayım.
Orayı mı yapacaksın? <laughs> Şurayı yapak. Hem doğru, iki tane crafting var. Ortaya mı koysak? Ortaya bir tane crafting koyak. Bence.
Al al. Hayır hayır. Al. Şş, hayır koyma koyma. Herkesin kendine crafting'i var. Al. Al al. Şu iki tanesini al. Etleri paylaştırdım. Bana gelen etleri.
Crafting'im yok oldu. Sana mı gitti?
Yok bende yok.
Ha tamam, burada.
Bu arada al 3 tane de çiğ koyun eti. Sende ne kadar var? Eşyalar.
Bende 11 tane çiğ koyun eti var. Fırın yapak. Pişirek de kömür bulacağız aynen. Uyuyalım mı artık?
Ben kardeş payı yapmayacağım. Uyuyalım uyuyalım.
Uyuyalım.
Çünkü o bende yapmıyor.
Ben buraya da sandık koydum çünkü fazladan yapmışlar.
Duygularım darmadağın anlayamaz.
Ben ona uyudum. Gel artık. Yani gelirsin inşallah.
Bekle be. Bir şey diyeceğim. Çanta diyorum ya. Sandıktan eşya çalmak yok.
Tamam.
Niye çalayım zaten? <laughs> Hırsız mıyım ben?
Hadi direkt madene girişeceğiz. Hadi uyu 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 uyu.
Evet. Ama önce bir evi yapalım yoksa öleceğiz.
Yok canım ölmeyiz.
İnşallah. Sen artık kaç tahta var ben evi... Neyse boşver.
Lan.
Ben öleceğim. Buradan atlarsa ölürüm. Ölmedim. Yani 3 kalbim olması dışında hiçbir sorun yok.
Bende de odun bitti. Hadi odun kazmaya. Sen bence git odun kaz.
Ben de
<coughs> Eşyaları falan yap. Ben de direkt madene ineyim.
3 kalbim keşke olsa. Ben yemek yiyeceğim. Yemek var mı varmış?
Ya.
Balta yapayım bir dakika.
Ben maden açıyorum. Şuradan direkt maden.
Tam nerede? Tahtam yok. Tahtam yok. Elimde, ha, elimde. Tamam aldım.
Niye aldın onları? Gereksiz yaptın ya.
Hayır tohum belki buğday yaparız. Yani tarla yaparsa ihtiyacı olur. O manada.
Ben umurumda olmaz ben. Arkadaşlar bu maden kısımlarını kesebilirim. Veya hızlandırabilirim. Yani her şey olabilir.
Evet.
Bu arada ben mikrofon dediğim şey nasıl boş? Aa, kazdığım yerde direkt kömür buldum ha.
<laughs>
Çok şanslıyım.
Evet. Yani bu büyük bir şans. Şey diyeceğim. Şimdi orada demir yok değil mi?
Yok.
Kötü. Yani güzel diyemem <laughs> kötü. Ben şu an ağaçlık bir yere gidiyorum. Yani burada bayağı bir ağaç var.
Bu müzikten telif yer miyiz acaba? <gasps>
Müzik. Ha.
Bir tane müzik vardı. Bir şey diyeceğim. Yağız'ın sesi size gelmiyor olabilir. Emin değilim. İnşallah geliyordur.
İnşallah.
İnş.
Gelmiyorsa video gider.
Yok gitmez. Lan taş baltası.
Hayaletle konuşuyormuşsun gibi olur.
Evet.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Bunu neyse boş verin arkadaşlar. Hiç önemli değil. Sana bir tane taş balta yapacağım. Kendime de yapacağım.
Ok. Ben ölmek üzereyim.
O 6 desek 6 kere 12 12 tane var.
Hayır ben nasıl ölüyorum biliyor musun? Ağaçtan düşerek ölüyorum. Ama Allah'tan uyudum ama eşyalarım sıkıntı.
Arkadaşlar bu arada biz her Survivor oynadığımızda her zaman komutları komut yazarız yani. Mesela çubuk var mı çubuk? Neredesin sen? Gitti mi? Bana çubuk lazım.
Ben şu an aç. 21 tane odunum oldu. Biraz daha yap.
Tamam bekle bekle. Ben şuradaki tahtaları alıyorum.
Ama neden bu kadar canım az? Koyun eti yiyip yiyip duruyorum ama hala doğmayan bir canım var.
Come on.
Geliştirme.
Balta. Bana çubuk lazım. Çubuk oldu mu?
Çubuk.
Şimdi
Tahtan yok mu? Ben getiriyorum şuradan. 26 tane odunum var.
tahtam yok.
Odunları full tahtaya çeviriyorum. Haberin olsun.
Çevir zaten şey.
Bir stek tahtam.
Ay bir dakika, ben bu sesi kısacağım.
Stek tahtam var bu arada. Dın dın.
Ya az gelsin. Sabahtan beri <laughs> diye sesler.
Bu arada
Sabahtan beri sesler geliyor. Diye sesler.
sana 40
Öyle yavaştan hafif.
meşe tahtası vereyim mi?
Çubuk ver. 4 tane çubuk.
Evet sen yap. Biz evin tavanını ne zaman kapatacağız Arya?
Lan.
Neyse ben kapatırım. Hani
Kardeşim bir dur daha sütunları yapmadık bana diyor adam. Şeyleri ne ara yapacağız? Delireceğim.
<laughs> evi inşallah ışıklandırırsın da
Şimdi sana bir tane daş balta, bir tane daş kazma. Neredesin?
baş kazma.
Al. Gel lan. Gel.
Geldim.
Al. Bir de al.
Teşekkürler geliştirme. Ha neyse sen madeni nereye yaptın bu arada? Şuraya yaptım. Artık maden kazıyoruz. Ha tamam.
Ben buradan gideyim. Sen şuradan git. Sen şuradan git. Şuradan, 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 şuradan.
Kömür var mı elinde?
Ha?
Kömür var mı elinde? Elinde kömür var mı?
Gidelim yap. Sandığıma koydum, sandığıma. Meşale yapıp geliyorum.
Meşale yapalım işte.
Ne kadarıyla meşale yapayım?
Meşale Evin tavanı niye hala? <laughs> Neyse ben yaparım.
Lan sen yapacaksın diye bıraktım ya ben.
Ha, aa. De benim tahtam 2 dakikada bitirdim.
Tamam. 16 tane şeyimiz oldu. Böl 8 8.
Ben geliyorum.
Neredesin gel.
Tavanda.
Al attım. Şuraya gel, şuraya al şunları.
Nerede?
Hah, tamam.
Tamam.
Ben madene gidiyorum hadi. Farklı yönlerden.
Evimizin üstteki 3 bloğu boştu. Bu ne? Köşede niye blok var? Tövbe.
Nerede?
Tavanımızın 2 bloğu boş.
Ben doldurayım hemen. Var bende. 34 tane.
Orası ışık. Bir de
Bekle, ben meşale koyacağım. Ben burayı niye kapamadın?
evet güzel. Kapı yok. Kapı yap. 6 tane. Yani 6 tane tahtayla kapı yap.
Yemin et, ben de 3 tahtayla yapılıyor zannettim.
Meşale mi attın?
Biliyorsun değil mi?
Bende niye yumurta var?
Yumurtlamışsındır.
Dur yumurta kırayım. Bak inşallah tavuk çıkar. Çok şanslıyım.
Çok şanslısın.
Evet.
Ne olur ne olmaz alayım bunları da envantere atayım. Taş bayağı kötü yapmış. Sandığıma bakma. Sandığıma bakarsan sen.
Tamam. Benim sandım. Tamam. Benim sandım burada değil.
Lan bunu. Oğlum niye bana sandık koydun bir tane daha?
Çünkü benim sandım burada değildi. <laughs>
Tamam, bu da benim o zaman.
O zaman bana bir tane sandık neyse ama ben az eşyalı birinciyim. Tamamdır. Artık meşalemiz var. Yani ben buraya meşale koyabilirim.
İçeceğim, ben çok acıktım. Eve gidip bir yemek kaynatacağım. Kaynatacağım da pişireceğim işte. <laughs> Yine yakınlaşmayı unuttum sesi. <coughs>
Orada buraları hızlandırırsın değil mi?
Hızlandırırım, hızlandırırım. Evet, hızlandırmaya girelim.
Keşke böyle kazmasaydım. Neyse boşver. Biraz yamuk yumuk kazdım.
Yağız.
Yani
Yağız sessiz ol. Hızlandırmada sesimiz garip çıkar.
Evet arkadaşlar, şu anda hızlandırmayı kesmişimdir. Yemeklerimizi pişirdik, yiyelim. Nom nom nom. Nom nom. Yedik. Ağzımla efekt yapmam nom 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 diye. Şimdi tekrar hızlandırma.
Yiyeceğim ku.
Şimdi tekrar hızlandırma giriyor. Hadi bakalım.
Gel.
Ha.
Ben bir mağara buldum ve burada iskelet var.
Evet, şu anda Yağız'ın konuştuğu yerden şeyi kesmişimdir. İskeletle savaşamayacak kadar korkak arkadaşımız. <laughs> Şaka şaka. Geliyorum Yağız. Bekle. Oyun kasıyor bende. Nerede? Oğlum oyun çok kötü kasıyor. Yok lan, kasmıyormuş. Ne diyorum, iskelet nerede? Oo, kafasından vurdum. İskelet nerede? Orada mı? Gel lan buraya. Umut, ay Umut diyorum ya, öleceğim. Aslında adımı farklı bir şey yapacaktım da.
Evet.
Ne yapayım?
Burada benim 3 kalbim var. Senin kaç kalbin var? Yani.
4.
Kötü.
Şunu yiyeyim de can doldu.
Okları neden alabilirim? Aa!
Kim vurdu beni?
Kötü bir şey. <laughs> Bir gelsene şuraya, böyle bir şey dur. Tam buradadır, gel. Tam burada, tam buradadır bak. Gel. Tüh be, ok silmiş. Ne oldu biliyor musun? Ben buraya geldim. Burada ok vardı. Sildim. Bir anda kafama düştü. Canım azaldı.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Saçma bir olay.
Hızlandırma girsin.
Ben mağara çıkmadan ilerleyeceğim de.
Hadi bakalım. Hızlandırma. Dur dur. Hızlandırma.
Sen hakikaten sen ne kadar kaldın zaten? Burada gece olmuş. Hakikaten.
Evet, hızlandıramadık.
Gece.
Hızlandıramadık. Yaz çünkü konuştu. Yaz bak, hızlandırmada konuşmayacağız.
Evet.
Yoksa sesimiz garip guruluk çıkar. Ay garip guruluk ne ya? Garip garip çıkar.
Ben evdeyim.
Ne yapayım?
Yani uyuma vakti. <laughs> Mob spamlanmasın. Yani her türlü spamlanacak. Neyse meşalemiz var.
Gel madene devam edelim abla. Ne yapıyorsun? Bak senin kendi bir yerin var.
Ne kadar sen ne kadar çıkamıyorum senin yüzünden.
49 taşım var.
<laughs>
36 bakırım var hadi.
36 bakın. Bende hiçbir şey çıkmadı. Sana nasıl bu kadar şey çıktı abi?
Şanslıyım. Arkadaşlar Yağız bize yani bize bir iş yaptırmayacak. O yüzden hemen uyumaya gidelim. Yoksa başımız ağrıyacak. Hadi bakalım.
Evet, tam olarak bundan bahsediyorum.
Baltalar elimizde.
Ben vazgeçtim, uyumayalım.
Lalilo lalilo.
Vazgeçtim, yine uyuyalım.
Seni öldürürüm.
<laughs>
<coughs>
Ben şu an eve yüzeyden koşuyorum çünkü mağara var.
Uyuma vakti. Haydi hadi hadi.
Gece boyunca uyuyalım. Bu arada kazmam duvara girdi uyurken.
Ne yapayım?
Çok büyük bir hata.
Yaz bak şimdi hızlandırma giriyor.
Sen var mı?
Tamam mı? Şimdi hızlandırma giriyor, konuşma lütfen.
Tamamdır.
Konuşma diyorum, tamamdır diyor. Vallahi deli edecek bu çocuk. Okulda da böyle ha. Ben kendime bir kürek yapacağım, bir tane daha.
Bilal, Bilal, Bilal.
Yaz ben kendim yapabilirim.
Bilal. Burada bir güzelcik bir mağaracık var.
Ya yeter ya, sana hep mağara çıkıyor ha.
Büyük. Hayır. Çok büyük. Hatta içinde su var.
Sen neredesin?
Bakır falan da var. Gel bak. Karşıda. Güzelmiş yani biraz. Yani bir şey çıkarsa ben suya atlıyorum. Aa, burada kömür var. Dur. Kapın var mı? Suyun altında nefes alır. Şimdi iki kere çıkıp çıkıp istemiyorum. İnşallah kapın vardır.
Yok.
Tahta?
Ha?
Tahta var mı sende?
Bekle bir dakika.
Ben nasıl tam bir baloncuk varken yukarı çıkmaya başlıyorum hiç anlamadım.
Bir tane demir çıktı ya.
İşte şans diye buna derler. Kapı, kapı istiyorum.
Yahu kapına çalışma şeyim yok.
Hayır yani kapı.
Yahu çalışma masam yok, kapı yapamam.
Tahtam var mı? <laughs>
Var.
Tamam versene ona yap.
He.
Yani neyse.
Ben batıyorum, batıyorum.
Buraya çık, niye yüzey? Bak ben burada bir yüzey var. Topraktan oluşan bir yüzey.
Yapıyorum ben, sen yapma sakın.
Tamam.
Tamam hadi gel.
Tamam. Bana verdin mi kapı?
Yok gel. Sen de şuraya koyuyorum. Koydum bak.
Güzel. Şimdi şu kömürcükleri kasalım.
Hadi. Ben sana buradan yardım ediyorum.
Şunu kıramadık. Bu arada niye bu kadar karanlık oldu? Ha, elim şuraya yok. Havasız, dur bekle. Şuraya nasıl? Çok karanlık bu arada. Bunu dile getiremedim. Tamam, onu da kır. Demir yoksa gidelim artık buradan. Yoksa artık öleceğiz.
Şurada da kömür var.
Nerede?
Şurada şurada.
Şuraya kırak ona göre.
Aman hadi gidelim. Hadi gel.
Bakır var. Yine bir tane var.
<coughs> Spawner mı var?
Demir, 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 demir. Kömür var burada. Demir, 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 demir.
Demir var mı?
Niye hiç neden bu kadar kömür var? Demir göremiyorum. Görünürde yok da çakıl taşı var. Bir şey çakmak taşı sonuncu yok.
Bende de var o, bende de var şimdi. Demir yok mu?
Bir şey yok burada.
O zaman gitti.
Şu tarafta bir şey var sanırım.
Gidiyoruz.
Şurası bir yer herhalde.
Arkadaşlar bugün ilk demirimizi bulduk ve videonun burada sonuna gelelim bence.
Burada neden? Bir şey diyeceğim. Burada neden? Burası neden aydınlık? Bir şey mi var acaba burada? Ha tamam.
Aa!
Şuradan çıkıp.
Hayır, kafa içinde oynamıyorum ben çünkü.
Komik.
Ben arkadan oynuyorum.
Şimdi bir ocak yapacağım ben eve gidip.
Ocak var benim ev. Benim tarafta var ocak.
Benim tarafta yok.
Biz niye zaten ayrıldıysak. Beni birim bitirdi.
Ver. Kara
Şimdi demir. Demir, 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 demir.
Arkadaşlar bugün ilk demirimi ısıtıyorum.
Oo.
Ve demirimi aldıktan sonra elime artık videonun sonuna geliyoruz. Ve eşyalarımı buraya bırakıyorum. Benim huyumdur. Tüm eşyalarımı buraya bırakacağım.
Bravo. Bu arada sen demir bulmuşsun. Niye bunu bana söylemedin?
Söyledim ya, bir tane demir çıktı. Ah be dedim.
Sen set yapmışsın. Donanım elin diyor.
Hayır.
O zaman donanım edin gelişmesine ki bakayım bir dakika.
Oğlum o takımı çek.
Ha bir demir külçesi eritin diyor.
He?
Bir demir külçesi eritin diyor.
Oğlum. Ha? Öyle olur. Tamam arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim.
Evet.
Sesim ne kadar çıktı bilmiyorum. Yağız'ın ne kadar çıktı bilmiyorum. Gel. Gel. <coughs> Evet arkadaşlar.
Evet. Veririm videoya.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynadık. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bir dakika. Bay bay değil. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.